Bugün burada bir proje şenliğimiz var. 19 Mayıs şenlikleri kapsamında öğrencilerimizin sene boyunca yapmış oldukları eTwinning projeleri, TÜBİTAK projeleri, bunun yanı sıra branş bazılarında yapmış oldukları yabancı dil, biyoloji, FKB zümrelerini yapmış oldukları tarih, coğrafya projelerini sergiliyorlar çocuklar. Bu kapsamda deneyler yapılacak birazdan. Sizler de onlara şahit olacaksınız. Geldiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Bu sene okulumuzda TÜBİTAK ve eTwinning projelerinin yanı sıra işte öğrencilerle günlük hayatta gördüğümüz fizik bilgilerini sınadık. Bununla da ilgili küçük çaplı deneylerimizi yapıyoruz. Köprülerimiz, basınç deneylerimiz, yüzey gerilimi gibi birçok deneyimiz var. Öğrencilerimizle keyifli dakikalar geçirmeye çalışıyoruz.
Bugün sizlerle yıl boyunca yapmış olduğumuz projeleri tanıtmak için buradayız. Yaptığımız projeleri çocuklarımızla beraber sergiliyoruz. Güzel deneyler tasarladık hep beraber. Hep beraber de bu deneyleri FKB zümresi olarak sizlerle paylaşacağız.
Bu yıl güzel bilimsel çalışmalar yaptık öğrencilerimize. eTwinning olsun, TÜBİTAK olsun. Güzelce çalışmalar bulunduk ve onları da bilim şenliğimizde öğrencilerimizle birlikte hazırladığımız çalışmaları sunuyoruz.
FKB kulübümüz var Dünya Kolejimizde. Öğrencilerimizle yapmış olduğumuz görsel deneylerimiz var kimya ile ilgili. Bugün arkadaşlarımıza ve sizlere o görsel şovlarımızı gerçekleştireceğiz.
Projemizin konusu Covid-19'a karşı tek gücümüz aşı. Kasım ayında başladık. Covid-19 2 senedir hayatımızda olduğu için bu projeyi seçtik. Amacımız aşı karşıtlarını aşıyı benimsetmek.
Bu proje kapsamında okulumuza bir anket uyguladık. İşte kim hangi aşıyı daha güvenli buluyor, kim aşı oldu, kim olmadı. Bunları öğrenmek adına detaylı bir anket hazırladık. Ayrıca sosyal medyada birçok söylentiler olduğunu saptadık. Ama aslı olmayan söylentiler bunlar. Bu şekildeydi çalışmamız.
Bizim projemiz kurşunsuz radyolojik koruyucu konforlu iç çamaşırı kalkanı. Radyasyonun iki çeşidi var. İyonlaştırıcı radyasyon ve iyonlaştırıcı olmayan radyasyon olarak ikiye ayrılıyor. Burada da DNA'mıza zarar verebildiği gibi radyasyon vücudumuzda da birçok zarar mevcut. Biz bu yüzden ve genellikle kurşunla üretiliyor ve ağır metallerle üretiliyor. Bu yüzden biz de bu konforlu kalkanı tasarlamaya amaçladık.
Çünkü bu ağır metallerin vücudumuza hem büyük zararları bulunuyor ve aynı zamanda oluşturulan ürünler oldukça ağır. Bu yüzden günlük hayatta rahatça kullanamıyoruz.
Bu yüzden biz de kendi bor ve barit bileşenleriyle kendi ürünlerimizi oluşturmaya amaçladık. Ve bu oluşturduğumuz küçük numuneleri, gördüğünüz küçük numuneleri test ettik ve en iyi sonucumuzu 60 kp'lik dozda %99 oranında koruma gözlemledik radyasyondan. 60 kp'lik doz düşük bir doz olarak gelebilir ama insanların, yani bizlerin günlük hayatta en çok maruz kaldığı radyasyon seviyesi 60 kp. Bu yüzden %99 oranında radyasyondan koruyan maddeleri tercih ettik.
Bugün 7 kişiyle birlikte su farkındalığı oluşturmak için eTwinning çalışmasını sizlere sunmak istedik. Suyumuz aslında bizim için çok değerli olan ve ileride de sorun haline gelebileceği için bir halkımıza burada bilinçlendirme yapmak istedik ve bir sürü yerleri gezerek suyla alakalı bilgiler topladık size.
Tarımsal su kesintileri günümüzde çok önemli bir problem olduğunu herkes biliyor. Bunun sayesinde biz bir sürü köye gittik ve köylerde standlar kurarak broşürler bastırdık gördüğünüz gibi. Bunlar hakkında köy halkına gerekli bilgiyi verdik. İZSU'ya giderek İZSU'da problemleri konuştuk ve Rahmanlar Barajı'nı ziyaret ettik. Arkada gördüğünüz gibi Zoom'da 10 ortak proje ortağımız var. Farklı ülkelerden ve ülkemizde Elazığ şehrinden, Bursa şehrinden, Kastamonu şehrinden arkadaşlarımızla Türkiye'nin her yerinden büyük bir proje yaptık.
Arkadaşlarımızla bir proje yaptık. İsmi Nobel Prize and Our Worlds. Amacı hem Nobel ödüllerini alan insanların hayatlarına ilgili araştırma yapmak hem de bu ödüllerin yararları ve biraz daha bu ödülleri almak için yapılan çalışmaları uluslararası ülkelerle tartışmak oldu. Uluslararası ülkelerden kastım Hırvatistan, Slovakya, işte Sırbistan. Hem eğlenceli basamakları vardı, hem eğlendik, hem öğrendik, hem de yeni arkadaşlar edinmiş olduk. Çok güzel bir projeydi.
Yaşadığımız bölgedeki çevre sorunlarıyla alakalı projemiz vardı ve biz bunlarla alakalı çevre mühendislerinin hazırladığı panele gittik. Okullarla çalıştık, sınıflarımıza konteynerler koyduk ayrı ayrı atmaları için plastiğidir, cam şişeleriyle alakalı ve bir çöp toplama alanına gitmiştik. Oradaki çöpleri toplayıp katı atık tesisine teslim etmiştik. Burada da resimleri görebilirsiniz zaten.
Bizim projemiz yaşadığımız coğrafi bölgedeki bilim insanları. Projemizin amacı yaşadığımız coğrafi bölgedeki önemli bilim insanlarını tanıyıp aslında tanıtmaktı. Ülkemizdeki 7 bölgede 7 farklı okula beraber çalışıp bölgelerimizdeki önemli coğrafi insanları birbirimize tanıttık. Biz bu sırada Web2 araçlarını kullandık. Bizim için en önemli olan şey aslında eTwinning projesinde bu uygulamaları kullanıp kullanımımızı da geliştirmekti. Kullandığımız araçlar arasında Bitmoji, Canva, Pinterest gibi birçok uygulama vardı. Bu proje sayesinde hem bunları konuşmayı, kullanmayı öğrendik ve arkadaşlarımızla sosyalleştik.